Kalkan'da yıllardır devam eden susuzluk sorununu çözüme kavuşturuyoruz.
1973-74 yıllarında bu suyu biz bu Duman Dağı'ndan içme suyu olarak elimiz ile, çapayla, küreyle kayaları sökerek indirdik.
Villa turizmimize çok mağdur oluyorduk yazın.
Başkan Muhittin Böcek ne demişti? Susuz mahalle bırakmayacağız Antalya'da. Şu anda Kaş'ın en yukarılarında Sahil Aklar Köyü'ndeyiz. Yetersiz gelen içme suyu hatları yenileniyor.
Şu anda Sahil Aklar Mahallesi'ndeyiz. Su kaçaklarından dolayı vatandaşlarımız günlerce susuz kalıyordu. Bu susuzluğu önlemek için yaklaşık 4000 metre içme suyu hattı yenileme çalışmasını yapıyoruz.
Şebekelerimiz sorunluydu. Mahallemize su sağlıklı gelmiyordu. Bunu Antalya Büyükşehir'imize bildirdik. Allah razı olsun, bildirmemizden hemen sonra geldi, müdahale yaptı.
İşale hattıyla alakalı çalışmalar müracaatlarımızdan hemen sonra başladı. Çok hızlıydı.
Başkanımıza da Allah razı olsun. Bizim dediğimiz hizmetler aynen yapılıyor.
Sayın Başkanıma Batı Torosların eteklerinden, Aklar Köyü'nden selamlarımızı yolluyoruz.